Selam dostlar. Lamumu'da FCFS taktiği vereceğim. Yani bu gece olduğu için yayın yapmıyorum. O yüzden böyle bir hızlı bir video yapayım dedim. Öncelikle Mint linkine dikkat edin. Yani burada aratma falan dropta çıkmıyor. Yani Twitter'dan falan almanız gerekiyor. İkinci olarak da cüzdan bağladıktan sonra şurada bakiyenizin görünmesi lazım. Bu ara ağlar arasında geçildiği için işte bakiye görünmeme bug'ı oluyor. Bakiye görünmezse mintlemez. Böyle logout olup geri açın. Burada bakiyenin mutlaka görünmesi lazım. Şimdi taktiği anlatıyorum dostlar. Burası kalsın. Öncelikle ana sayfaya geliyoruz. Ethereum ağında herhangi bir koleksiyonu tıklıyoruz. CMS koleksiyona tıkladık. Sonra buradan herhangi bir koleksiyona buy yapıyoruz. Onaylıyoruz. Şimdi bir dakika. Ha, bu Blur'a yollayacak gerçi. Blur'un tamam, sıkıntı yok. Şimdi burası geldi arkadaşlar. Burası çok önemli. Şurayı biraz büyüteyim, daha iyi görün. Şimdi burası bizim gas fee ekranımız. Bize ne kadar gaz keseceğini gösteriyor. Şu an anlık olarak piyasa neyse onu gösteriyor. Siz FCFS'de piyasada mintlemeyeceğiniz için burayı değiştirmeniz gerekiyor. Şuradan ayarlara tıklıyorsunuz. Gelişmiş yapıyorsunuz. Şimdi gas fee kaç vermeniz gerekiyor? Burası çok önemli. Kaç FCFS aldığına göre artık sizin kendi inisiyatifinize kalmış. 50 dolar mı yakmak istiyorsunuz? 100 dolar mı yakmak istiyorsunuz? Artık o olay tamamen size kalmış dostlar. Burada bir örnek göstereyim. Mesela ben gas fee ben olsaydım mesela diyelim. Ben gas fee minimum 20, maksimum da 50'ye çıkartırdım. Şimdi birazdan göstereceğim. Buraya geri geleceğiz. En önemli şey şu. Bu değerleri Ethereum mainnet için varsayım olarak yap. Bunu yaptığınız zaman bundan sonra yapacağınız her işlemde bu gas fee ödeyeceksiniz. Yani her işlemde. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu gas fee'yi ayarlayıp gidip Uniswap'ta swap falan yapmayın sakın. Bundan sonra her işlemde bu gas fee ödeyeceksiniz. Bunu geri bu butona basıp kapatabiliyorsunuz. Finalde bunu da yapacağız. Şimdi bunu kaydettim. Varsayalım kaydettim. Şimdi bana ne kadar gas fee keseceğim dedi ki 14 dolar gibi bir gas fee keseceğiz biz senden dedi. Eğer minti başarırsan. Bana biraz az geldi. Gelişmiş yapıyorum. Bunu 30, bunu da 100 yapıyorum. Bu değerleri Ethereum için mainnet yapıyorum. Kaydet diyorum. 20 yaptı. Şimdi burada bir yanıltıcı nokta var. Şu an biliyor, işten anlayanlar şu an büyük ihtimalle sövüyorlar bana. Aynı fee çıkmaz diye. Doğru. Büyük ihtimalle aynı fee çıkmayacak. Yani sen bunu burada ayarlandığı gibi 30-100 bile ayarlasan burada 20 dolar değil daha fazla çıkacak. Büyük ihtimalle 50-60 dolar gibi bir fee çıkacak. Ama yani yakacağın miktarı görmen lazım. Onun detayına nereden bakabiliriz onu da göstereceğim şimdi. Sonra işleminizi yaptığınız zaman şimdi kapatıyorum ben bunu. Bunu da kapatıyorum. Şimdi buradan yine bir şey almak istiyorum. Continue diyorum. Bakın benden direkt 21 dolar gas fee istedi. Çünkü ben bunu gelişmişte bırakmıştım. Daha şunu şöyle 40 yapalım. 30'a 40.
Ha, bu mini gösterdi. Tamam, sıkıntı yok. Bu mini gösterdi. Maksimumu göstermedi. Min 30'da 20 dolarsa maksimumda da işte mesela mini değiştirin, 40 yapın. Bu 28 dolar oldu. Siz mesela burada ben 28 dolardan işte 80 yaparsınız. 62 64 dolara kadar, 65 dolara kadar çıkacağım diyorsunuz. İşte şöyle yapalım. Bunu 50, bunu da 100 yapalım. Kaydet yapalım. Ben 35-75 dolar arası mintlerim demek istiyorsunuz şu anda siz eğer ayarı böyle yaparsanız. Benim tavsiyem şu arkadaşlar. Minimum 60'a çıkın. 50 dolar yakın bir şey olmaz. Bunda 120 lira çıkın. Bu değerleri de varsayılan yapıp kapatın. Şimdi iptal ettim. Geri geliyorum. En başta buradayız. Yine herhangi bir NFT koleksiyonu al diyorum. Continue diyorum. Şu anda direkt benden 38 dolar mint ücreti çıktı ve hızlıca mintletecek. Bunu işleminiz bittikten sonra, mint bittikten sonra kesinlikle ve kesinlikle buradan gelip şu butonu kaldırmanız gerekiyor dostlar. Eğer bu butonu kaldırmazsanız sonra yapacağınız her Ethereum işleminde 38 dolar gas fee ödeyeceksiniz. Mutlaka bunu kaldıracaksınız. Sonra da buradan gelip piyasa yapacaksınız. Onayla demeyeyim, alıyordum az kalsın. İptal diyorsunuz. Yani bir daha bakayım. Şunu kapatalım. Bakın düzeldi. Kısa özet. Gelişmiş yap. Bunu aç. Bu butonu aç. Buradan ne kadar vereceğinin hesabını, kitabını yap. 50'ye 100 de bunu aç. Kaydet yap. Bir kere yap bunu. Sonra Lamumu Mint sitesine gir. Buradan Mint'e bastığın anda sen buradan direkt otomatikman 40 dolar fee ödeyeceksin. İşlemin bitti. Geri gel yine buraya. Gelişmişe tıkla. Bunu kapat. Şunu da piyasa yap. Bu kadar dostlar. İşlem bu. Bir şey olursa mesaj olarak atarsınız. Ama gayet açıkladım yani her şeyi. Böyle hatta 2-3 kere açıkladım. Bilmeyen için özellikle bilerek böyle açıkladım. Bilen demesin yani bu ne böyle sala anlatır gibi anlatıyorsun ama açıklamak zorundaydım yani. Dediğim gibi önemli nokta şu buton. O butonu açıp kapatma. O butonu aç kapatma pratikliğine erişirseniz istediğiniz mint'e istediğiniz gas fee'yi ödersiniz şu butonu. Görüşmek üzere.